Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den çok güzel ve özel paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Can Yaman ve Demet Özdemir'in yeni yeni projelerinden anında haberdar olmak istiyorsanız bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni dizisine hazırlanan Can Yaman güzel partneri, eski partneri olsa da hala izleyicilerimiz tarafından sevilerek, beğenilerek izlenilen güzel çiftimizden en özel kareleri buyurun izleyebilirsiniz. İyi seyirler.